Eğer siz de benim gibi portakal seviyorsanız mutlaka denemeniz gereken bir tarif. Portakallı irmik topları yapıyorum. Tarif için bir su bardağı portakal suyuna ihtiyacım var. Bunun için iki tane portakal suyunu sıkıyorum. Ufak bir tencereye bir su bardağı portakal suyu, yarım su bardağı irmiği ekleyerek güzelce pişiriyorum. Piştikten sonra bu şekilde bir katı kıvam alıyor. Üzerine bir yemek kaşığı bal ekliyorum. İstediğiniz her türlü tatlandırıcıyı kullanabilirsiniz. Hamurdan fındık büyüklüğünde parçalar kopararak elimle yuvarlak şekiller veriyorum. Bu tarifi çikolatayı çok yakıştırdığım için çikolata da kullanacağım. Kenarda bitter dört kare çikolatam vardı. İçine birazcık sıvı yağ ekleyerek benmari usulü erittim. İrmik toplarını önce çikolataya, daha sonra da kırılmış fındığa batırıyorum. Hem çok pratik hem de çok lezzetli bu tarifi mutlaka deneyin. Özellikle kahvenin yanına çok yakışıyor. Umarım denersiniz. Deneyip yorumlara yazmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda videoyu beğenirseniz de çok sevinirim. Hoşça kalın.